Selamlar. Bugün sizlerle Lizard Roleplay'deyiz ve yanımda bugün sunucunun kurucuları ve U Y K'ları var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Şimdi aranızdan bir konuşmacı bana şunları söyleyecek. Ben de söylemeden önce seyircilere şunu söyleyeceğim. Şu görmüş olduğunuz Donate Mercedes çekiliş nasıl mı? Açıklamada bulunan sunucu Discord'una gidiyorsun. Çekiliş odasına adını ve soyadını yazıyorsun I C olarak. Sonrasında çekilişe hak kazanıyorsun. Şimdi bu sunucu nedir abi? Medium mu, sesli mi, yazılı mı, hard mı? Ne, neyse bana bahset bunlardan. Nerede geçiyor?
Ee, Amerikan konsept abi. Sesli, hard roleplay.
Onun da bilgisini geçelim. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Hadi bir sistemlere geçelim.
İlk sistem abi H U D bir, H U D iki. Slash H U D bir.
H U D bir, H U D iki. Tamam, H U D iki yapayım. Hop, H U D iki'de daha, daha böyle gözükmeyen biraz daha sakin bir H U D bir yapalım tekrar.
Araba bir de abi araba içinde var. Arabayı tekrar çek.
İbre bir. Şu şekilde İbre iki. Oh, bu da güzel. İbre üç. Bakalım. Ha, İbre, İbre ikiyi ben daha çok beğendim gibi. Bu tamamen sizin göz zevkisi, göz zevkinize göre gençler ama bana göre İbre iki, sizinkini bilemem. Slash sahibinden. Gönderdiğin mesajlar Discord üzerindeki sahibinden kanalına gözükecek diyor.
Bu sistemde abi. Hı hı. Ee, diğer sistemimiz abi galeri sistemimiz var. Slash galer.
Slash galer. Mitsubishi. Burada böyle dönen bir Mitsubishi var. Dodge'a bakalım. Dönen bir Dodge.
Evet abi.
Bu arada bir şey soracağım. Bu galeri anladığım kadarıyla çoğu modlu araç. Doğru mu?
Evet abi modlu araçlar. Oraya modsuz araçlar da ekleyeceğiz tabii oyuncularımız isterse.
Anladım. Yani sunucuya geldiğinizde göreceğiniz araçlar mesela bu modsuz bir tane bak eklemişler. Yani sunucuda e, araçların yüzde doksanı modlu, öyle söyleyeyim. Bu da eklenecekmiş. Onu şimdilik öyle koymuşlar. Geldiğinizde modlu araçlar göreceksiniz. Bilginiz olsun. Şimdi arabamıza bindik öncelikle. Buraya geldik.
Gir abi şunun içine.
Dur.
Burada abi burada.
Şöyle bir geleyim. Tamam. Şimdi mouse'la önce bir yerimizi elde edelim. Performans modifiye ekstra renk diyor. Modifiye sistemini biliyorsunuz zaten gençler. Şöyle ön ta arka tamponlara bakalım. Arkaya böyle çakalım bir tane, tamam mı?
Abi bir de beş M jantları var.
beş M jantlar da var. Şöyle biraz daha Japon işi yapalım arabayı. Egzozu şuraya yapalım. Gelin güzel arabanın en diyeceği olay. Güzel olay gençler. Şöyle bakayım ne var. Hmm. Bu seçenek bak şimdi. Buraya da baksak. Olmaz. Bence en iyi olur budur. Buraya tıklayalım. Tekerleğe gelelim. Of. Abi jantlar güzel var ha. Şöyle bakalım. Karbon yapıyorum. Elini açtım. Tamamdır. Yine tekrar. Şöyle başka elimizi olsun şöyle basalım. Cadde kendisi olarak çekmeye gerek yok diye düşünüyorum arabaya. Hidrolik yardım olmasa olmazdır. Elinin hiç olmasa olmazdır. Air sistemini de koyalım. Arabayı basabilir kalırız. Far rengine gelelim. Şimdi far rengimiz. O böyle çekiyoruz bir saniye. Bu arabayı çekiliş verelim. Tamam. Hadi kazan çekiliş olsun. Şöyle enter yapayım bunu. Far rengimizi de yaptık. Bir de şimdi yeşil koyduğumuz için bunu da yeşil koyalım. Şöyle koyduk. Tamam. Onun dışında şey kalmadı. Kontrol ediyorum. Kalmadı. Tamamdır. Hah, neon yazdım. Bakın gençler.
Gözüküyor abi.
Neon şu an açık. Farlarımız yeşil. Tekini kırmışız tabii, dur. Arabamızı da fix dedik.
Şimdi abi bir de
Şu şekilde.
Otopark sistemi var abi. Arabayı e, fixleme arabayla gel pizza sitenin oraya.
Hmm. Dur çarpayım o zaman. Nerede otopark?
Bunun tam karşısında beyaz bir şey var.
Hı hı.
Gördün mü?
Aynen.
Gir abi, araba otomatik şekilde gidiyor.
Nasıl alacağım geri? Bir daha buraya mı gireceğim?
Aynen, gir abi tekrar.
Dur çıkayım. Girdim. Hmm, ele gidiyor. Ele git. Hop. Lan araba gelirken bozuldu zaten. Onu bir daha tamir ettiririz şu şekilde.
Bir de şöyle bir şey var abi.
Hmm.
Arabayı ne kadar hızlı koyarsan o, ş- o hızda geri çıkıyor. O hızlı şekilde geri çıkıyor.
He. Bakın gençler, bu araç şöyle tekerleklerini yapmış olduğumuz neonun hidroliğini, Air Ride'ını şöyle göstereyim. Air Ride'ını da yapmış olduğumuz aracı, bunu da size verelim çekilişle. Siz yine e, aynı çekiliş odasına yazın. Oradan da hani misal veriyorum.
Tamamdır abi.
E, Mercedes kazanamayan belki bunu kazanır diyelim. Bu arabayı da şuraya park ediyorum. Artık alan kişi buradan alır diyorum. Şöyle slash park yazdım. Geldiğinizde de burada görürsünüz zaten bu arabayı. Hadi biz devam edelim.
Bir daha fark ettiysen mesleklerin orada e, yanda hemen bir infolar çıkıyor. Mesleği nasıl yapabileceğine dair.
Aynen motorun içindeyken pizza başla diyor. Pizza işbaşı diyor. Her meslekte var bu anlaşılan.
Evet, her meslekte var abi.
on numara. Idle Gaze'de böyle. Yani F P S düşürmemesi için siyah yapmışlar çünkü biliyorsunuz. Tekstür ne kadar parlaksa o kadar F P S'inizin düşme şansı var. Takdir ettim. Hani F P S'i düşünüyorlar. Zaten F P S de ortada. Ha burası tekstürlü burger map'i değil mi?
Abi de aynı şekilde benim.
Böyle bir Burger King diyor.
Aynen abi.
İçeri girdik. Aynen. It'll blow your mind away falan filan bildiğim böyle her şeyi <laughs> koymuşlar. Reklam panosu gibi. L S P D bu şekilde. Gördüğünüz üzere L S P D'nin aracı da şu modlu. Garajı da bu şekilde, hiç aşağı girmenize gerek yok. Burada araçlar zaten gözüküyor. Hani Buffalo'sundan tut Park Ranger'ına kadar tüm araçlar mevcut. Şimdi diğer map'e bakalım. Sosyal R P yapmak için birebir. İki tane kafe ve restoran.
Aynen öyle.
Medical Park. Burası da bayağı güzelmiş. Yani renklerin kapalı tonaj olması F P S'i yükseltir. Hastane girişi, acil, emergency, falan filan bir sürü var yani beyler yazıyor orada. Şurası banka abi. Güzel olmuş. Biraz daha five M anımsatmış. Farklılık güzeldir. Yan tarafında da bir tane burger shot var. İster burgerini ye, ister paranı çek. Şurada da bir yer gördüm. Burası da kıyafet mağazası. Strain Heart adı altında. Gayet de güzel olmuş. Çöp kutuları da farklı bu arada sunucuda, hani bilginiz olsun. Şöyle gidelim yanına. Oo bir dakika, bu olay çok iyiymiş bak. Hani kafe yolu kaplamıyor. Ben ilk önce yolu kaplıyor sandım. Kafe bildiğin köprünün altında güzel bir şekilde koyulmuş. Bayağı da güzel olmuş. Buradan N P C'lerden yiyeceğinizi içeceğinizi alabiliyorsunuz ve şey çok iyi. Hani cam mekan, mekanlarda oturup böyle roller çevirebilirsiniz. Bak bu map'i beğendim. Şöyle hatta dışarıdan da göstereyim.
E, motele çekiyorum.
Aha çeksen.
Tamamdır, göster.
Şöyle dışarıdan da bu şekilde gözüküyor gençler. Aynen klasiğin dışında bak. Hani şu oturma yerleri, hadi tamam, o, o olmazsa olmazı zaten. Şurada çardak yapmışsınız, birkaç tane onları gördüm. Ortada da var. Bayağı güzel olmuş. Şu arkada da bir şeyler var. Neymiş? Buralarda aynen fakir bir rol yapacaksan şayet <laughs> burada yapabilirsin. Anladım abi. Şehrin çoğu yerine Idle Gas gibi gas station koydunuz. Hani adamlar alsın diye değil mi?
Aynen.
Mantıklı. Orada karman çorman olmasın ortalık. Hop aynen. Burada bir sürü kafe var gençler. Yani sunucuda kafe kaynıyor. Bayağı da güzelmiş bu kafede.
Burası fuar, şehir fuarı. Araba etkinliği olduğunda burada toplanıyoruz.
Hoppa. Arabaları buraya koyuyorsunuz. Heykellik özgürü diyorum ben bunu hep.
Ve de güzel.
<laughs> Bu da bayağı güzel.
Onun yanında da sahil var.
Aynen şezlonglar kurulmuş. Şurada da bir yapıt var. Zaten geminiz varsa buraya koyabilirsiniz geminizi. Bunu da biliyorsunuz. Burası da gayet hoş. Şöyle bir köprüden geçiyoruz. Ücretini ödeyip hop sonrasında neredeyiz abi? Başka bir mekandayız. Buradan sonrasında zaten adam kaçırma rolleri. Hah, burası da sahil. Kızılderili şeysileri koymuşlar. Şezlong koyulmuş bir sürü. Burada da isterseniz rollerinizi sergileyebilirsiniz. Şöyle bir Glen Park'ın içine de bakalım. Şurası değil de bak şurası ee, bir kapatılmış gibi böyle çitli. Aynen burada köşeni tutarsın. Ne bileyim çete rollerini çevirirsin. Güzel bir şekilde yürütürsün. Green Park'ta şöyle yukarıdan göstereyim. Bu şekilde. Şu map'i de göstermiş olayım size şöyle. Zenci Mahallesi'nde takılabilirsiniz.
Ortadaki e, N P C'ye sol tıkla abi.
Sol tıkladım, erkek skin diyor, kadın skin diyor. Okey dedim. Hmm, buraya bizi götürüyor. Buradan da skinlerimizi seçiyoruz. Güzelmiş bayağı. Hani farklı bir şekilde seçiyorsunuz gençler. Zaten animasyonu daha demin gördünüz. Bak seçtim hop diye böyle geldi.
Slash kamp cadiri al yaz.
Bu boşluklu mu birleşik? Ha, bir boşluklu değilmiş. Yazayım slash kamp ateşi al. Hepsi birleşik. Cediri al, ateşi al dedim. Nereye? Buraya mı kuruyoruz?
E, istediğin yere kurabilirsin. Genel olarak dağlık kesimlere kuruyorlar.
İstediğin yere abi.
Kamp cadiri kur, kamp ateşi kur yazarak kurabiliyorsun.
Hmm. Kamp ateşi kurdum lan, götümüz yanacak. Bunu kurduk. Şuraya da kamp cadiri kur diyorsun. Hah. Oğlum çok büyük lan.
E, bu ateş beş dakika içinde sönüyor.
Hı hı. Ateş bizi yakıyor mu bakalım. Aynen yakmıyor. İyi var. <laughs> Millet birbirini trolleyemez. Sistem de bu şekilde.
Ee, çekiyorum abi seni bir yere.
Çek bakalım.
Burada abi market soyma ve banka soyma sistemimiz var.
Hmm. Şöyle geldim.
Bir soyma abi e, bayağı bekliyorsun. Soyma.
<laughs> Sen o zaman söyle şimdi. Ee, bu soygun ne kadar sürüyor?
Bir de abi gel.
Dur, neredesin?
Soygun abi beş dakika falan sürüyor. sekiz dakika ya da. O civarlarda.
Hı hı.
Burada da banka soygunu var. O da sekiz dakika falan sürüyor.
Hmm.
Ve abi ikisini de soymaya kalktığınızda polislere bildirim gidiyor.
Ona göre dikkat edin gençler. Aklınızda bulunsun bu bilgi de.
bir K ve on K arasında bir para veriyor. Öbürleri kadar büyük değil fakat daha hızlı soyulduğu için bu da karlı.
Aynen iki dakika sürdüğü için.
Burayı e, günde bir kere, aynen günde bir kere soyabiliyorlar.
Bu da aklınızda bulunsun gençler. Vaktiniz diğerleri daha mı uzun geldi? Buraya gel. iki dakikada soy. Tabii günde bir kere olmak şartıyla. Sonra al paranı git. Şöyle sanayi map'i de burada. Dediğim gibi objeli tanklar mevcut. Ring var. Her garaj bir sanayi üyesi için açılabiliyor ücretiyle. Onun da bilgisini geçmiş olalım.
Aynen.
Hmm, şöyle tam Idlewood yolunun kesişiminde bulunduğumuz bir adet sosyal roleplay alanı mevcut. Hep aklımıza puşluk geliyor. Niye bilmiyorum. Şuradan polisten kaçarken <laughs> eğilip pusabilirsiniz. Bu da benden size bir tavsiye olsun. <laughs> Daha da bir şey demiyorum.
Ya slash meslek bilgi yaz abi.
Heh, tamam bak olur.
Birleşik bir şekilde.
Slash meslek bilgi yazdığımızda şöyle bak, şuranın siyahlığını kullanalım. Pizzanın ne kadar verdiği, tabutun ne kadar verdiği, bütün mesleklerin ne kadar verdiği burada yazıyor. Fakat şimdi benim birkaç sorum var. Ekiple gelenlere mal varlığı veriliyor mu?
Tabii abi. Veriliyor abi.
Tüm L S e, hard diye değil mi?
Ama az veriliyor. Aynen, çünkü adamın mesela başka sunucuda bir milyonu vardır.
Evet abi.
Buraya geldiği gibi bir, bir milyonla başlarsa çok O P olur. Öbürlerini ezer. Bu sefer de oyuncuların zevki kaçar. O yüzden mesela bir milyonu varsa elli K'sını yüz K'sını veriyoruz.
Peki A K için V I P falan gerekiyor mu?
Evet gerekiyor abi. V I P üçten hatta ikiden başlıyor. V I P iki gerekiyor.
P D, Grove vesaire tüm alımlar açık mı?
Ve aynen Baron, P D, Grove, Çete, yani aklına gelebilecek her şeyin alımı açık.
Açık abi.
Zaten önceden de sunucumuz açıktı. Bir aç kapı olayı oldu.
Gun R P'den uzağız abi. Genellikle sosyal R P'ye önem veriyoruz.
Hani bu da aklınızda bulunsun, izleyicilere söylüyorum bunu da. Sosyal R P öncelikleriymiş.
Sunucumuzda da her gün etkinlik oluyor. Etkinliklerde güzel çekilişlerimiz oluyor. Para, para dağıtıyoruz.
Araba veriyoruz.
Bu videoda verdiğimiz gibi. Ayrıca de sunucuda şu anda yetkili alımları açık. Sen de M T A'da hiç yetkili olmadıysan veya yetkili olmak olduğun için, e, yapabileceğini düşünüyorsan zamanında yetkili alımlarına katılabilirsiniz. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. İyisiyle kötüsüyle anlattık. Siz de sistemleri beğendiyseniz, sunucuya gelmek istiyorsanız açıklama kısmında bulunan bütün linklerden sunucuya ulaşabilirsiniz. Kendinize de çok iyi bakın. Bay bay.